TCK 158 nitelikli dolandırıcılık suçunun memuriyete etkisi arkadaşlar şu şekilde. TCK 158 1F sonla TCK 158 1L son en çok fazla gördüğümüz durumlar, bu suçların alt sınırı 4 yıl. Lakin kişi bu suçtan 4 yıl ve 3 yıl 4 aya ceza alırsa memuriyetine son verilir arkadaşlar. 1 yıl 8 ay ceza alsın veya 1 yıl 10 ay ceza alsın, Sayın Mahkeme Başkanlığı hakkında hüküm açıklamasının geri bırakılması vermesin, yine memuriyetine son verilir arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Memuriyeti ortadan kaldırılan durumlar. Lakin kişinin cezası 2 yılın altına inip hakkında hüküm açıklamasının geri bırakılması kararı verilirse bu sefer kişi hakkında memuriyete engel olma durumunu kesinlikle beklemiyoruz. Çünkü herhangi bir hüküm, herhangi bir suç fiili işlendiği söylenmemiş. Yani nasıl söyleyeyim arkadaşlar? Hüküm açıklanmamış. Ortada öyle bir hüküm yoksa hüküm açıklamasının geri bırakılması durumlarında kişi TCK 158 bir F sondan hüküm açıklamasının geri bırakılması alırsa memuriyete engel durumu teşkil etmesini beklemiyoruz. Lakin devlet kurumlarımız buna istinaden görevden çıkarma durumu meydana gelirse kişi idare mahkemesinde bunun gereğini yapabilir. Lakin bu bizim alanımız değil. Biz ceza hukukuna bakıyoruz. Bizim alanımız bilişim suçları. Yasa dışı bahis oynayan kişi nasıl TCK 158 1F sondan yargılanabilir? Anlattım arkadaşlar. Kişi yasa dışı bahis oynadığını zannediyor. Lakin buna istinaden yasa dışı bahis oynuyor. Lakin oradan para kazandığını zannediyor. Hesabına 10.000 TL para geldi diyelim. Lakin belirli bir zaman sonra arkadaşlar ifadesi alınıyor. İfadesi alındıktan sonra ağır ceza dosyası açıklanıyor. Hocam diyeceksiniz, ben yasa dışı bahis oynuyordum. Ben kimseyi dolandırmadım. Böyle bir fiiliyat da meydana gelmedi. İşte arkadaşlar sıkıntılı şu. Size sıkıntılı bir IBAN numarasından, belirli suç fiiliyatının meydana geldiği IBAN numarasından size ikinci ve üçüncü şahıs olarak tekrardan para geldi. Siz zaten bu dosyada bir kişi olarak değil, ortalama 3 veya 4 kişi olarak yargılanırsınız ağır ceza mahkemesinde. Bu sürece ilişkin elinizde deliller varsa, ekran görüntüleri varsa gelen paranın hangi durumlardan geldiğine dair net bir şekilde ispatlamanız gerekiyor. İzmir Bölge Adliye Mahkemesi'nin ve Yargıtay 11. Ceza Dairesi'nin belirli net kararları bu şekilde. Net bir şekilde bu süreçleri, bu suç fiiliyatlarla alakanız olmadığına dair, belirli bir kast fiiliyatların meydana gelmediğine dair süreçleri net bir şekilde meydana getirmeniz lazım. Bu süreçlerin altyapılarını güçlü bir şekilde sağlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu suç fiiliyatları, bilişim suçları çok sıkıntılı suç fiiliyatları, çok fazla üzerine gitmemiz gerekiyor. Şunu da soracaksınız arkadaşlar, bunu da net bir şekilde cevaplandırayım. Yasa dışı bahis oynama suçunun memuriyete etkisi. Yasa dışı bahis oynama suçu suç fiiliyatı değil, kabahat olduğu için arkadaşlar sicil kaydına bir eklenme durumu beklemiyoruz. Lakin şöyle bir durum var. Böyle bir durumdan bir idari para cezası alma durumu olursa, bu durumdan da ilgili devlet kurumunun haberi olursa arkadaşlar belirli kıdem durdurma veya buna benzer yaptırımlar olabilir. Ama meslekten uzaklaştırma durumları beklemiyoruz arkadaşlar yasa dışı bahis oynama durumlarında. Öyle bir durumdan idari para cezası durumu olursa, velev ki kişi yasa dışı bahis oynatma suçundan ceza alırsa, örnek veriyorum en alt sınırdan ceza aldı arkadaşlar, 3 yıl verildi. 7258 sayılı kanun muhalefet durumundan 5. maddesinin 1. fıkrasının A bendine istinaden 3 yıl ceza verildi. Ondan sonrası ihal indirimi meydana geldi. İhal indirimi meydana geldikten sonra kişiye ihal indirimi de Verildi. 2 yıl 6 ay hapis cezası verildi. Kurtaramaz arkadaşlar. 2 yıl 6 ay hapis cezası aldıktan sonra 2 yılın üzerinde ceza alıp veya 2 yılın altında da ceza alsa hakkında hükmün açıklamasının geri bırakılması, hatta erteleme durumları verilmezse kişinin siciline o bir yıldan fazla bu fiiliyat işlerse yasa dışı bahis oynatma durumundan kişinin memuriyetine son verilir arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Hocam diyeceksiniz, şunu söyleyeceksiniz, tamam hakkımda hüküm açıklamasının geri bırakılması kararı verilirse o zaman şöyle bir durum meydana gelir. Hüküm açıklamasının geri bırakılması durumu sicile işlemediği için memuriyetten çıkarılma durumu beklemiyoruz arkadaşlar. Lakin ama devlet kurumlarımızın ona göre belirli yönetmelikleri var. Lakin o yönetmeliğe aykırı bir durum olursa memuriyete de son verilebilir. Lakin bunun itirazını idare mahkemelerinde yaparsınız. Lakin idare hukuku bizim alanımız değil. Bizim alanımız ceza hukuku. Ona istinaden gerekli idare hukuku alanında gerekli profesyonellerden yardım alabilirsiniz. Bilginiz olsun. O şekilde bir idare mahkemesine başvurma durumunuz olabilir. Verilen karara itiraz süreci. Yasa dışı bahis oynama durumunun ve oynatma durumlarının memuriyete etkisi bu şekilde arkadaşlar. Hani bunların altyapılarını net bir şekilde çizmek gerekiyor. O sebeple uzak durun. Zaten memuriyetinizi bin bir güçlükle aldınız. Yani kaç farklı farklı sınavlar, belirli güvenlik soruşturmaları olsun. Bu şekilde tarumar etmeyin. Eşiniz, çocuğunuz, yakınlarınız üzülmesin. Onu söylemek istiyorum size. Yasa dışı bahis suçunda suçun önlenmesi için meydana gelinen tedbirler nelerdir arkadaşlar? Burada en önemli tedbirlerden biri Ceza Muhakemesi Kanunu 128. maddesi. Bu madde zaten büyük paralar döndüğü için bu paraların biraz da aklanma durumlarının meydana gelmesi için veya çok göze batmamak için belli taşınmazlar alınabilir arkadaşlar. Veya bu paralar belli kripto hesaplara veya belli yerlere bir gönderilme durumları olur. Bu belirli mal varlıklarına taşınır veya taşınmaz mal varlıklarına el konma durumu arkadaşlar. Müsaadere durumunun meydana gelmesi lazım çünkü bu paraların akıbetinin veya bu paralar ülkeden çıkmaması gerekiyor ve devlet kurumlarımız aracılığıyla ele geçirilip bizzat emniyet altına alınması gerekiyor. Ceza Muhakemesi Kanunu 128 bu. En önemlisi nedir arkadaşlar? Ceza Muhakemesi Kanunu 135. maddesi iletişimin tespiti. Örgüt kapsamında işlenilen suçlarda örgüt yöneticileri ve örgüt üyeleri arasında belirli iletişimler, tape kayıtları, WhatsApp kayıtları olur, buna benzer belirli haberleşme durumları, buna ilişkin iletişimin tespiti durumları arkadaşlar. Gecikmesine sakınca olan hallerde Cumhuriyet Savcılığı Ceza Muhakemesi Kanunu 135. maddesine istinaden bu kararı verebilir. Lakin Cumhuriyet Savcısı gecikmesine sakınca olan hal durumları istinaden Ceza Muhakemesi Kanunu 135. maddesi kararını verdikten sonra 24 saat içerisinde bu verdiği kararı yetkili sulh ceza hakimliğine bizzat sunmak, onaylatmak zorunda arkadaşlar. Lakin Sayın Savcılık bu kararı verdi. Verdikten 24 saat içerisinde sulh ceza hakimliğine gönderdi. Sulh ceza hakimliği de talebi 24 saat içerisinde değerlendirip karar vermesi gerekiyor. Onay verdi diyelim. Çoğunlukla bir olumsuz bir karar çok görmedik. Hani işin pratiğinin gerçeği bu. Buna istinaden, bakın buna istinaden Ceza Muhakemesi Kanunu 135. maddesine istinaden iletişim tespiti bu şekilde. Ceza Muhakemesi Kanunu 134. maddesi önemli. Bu suç fiillerinde yasa dışı bahis oynatma suçlarında tamamıyla bilişim suçudur arkadaşlar. Zaten haberlere falan bakarsanız oradaki Ele geçen suç maddeleri nedir? Paralarla birlikte dizüstü bilgisayarlardır. Çok fazla sayıda akıllı cihazlardır. Belki soğuk cüzdanlar bile olabilir. Bu süreçler bu şekilde arkadaşlar. O dizüstü bilgisayarlar belirli şekilde ele geçirildikten sonra onların mutlaka tahminimce zaten şey olmasın diye güçlü şifreleri vardır. O ele geçirilen yerde, suç fiiliyatının meydana geldiği yerde onların araştırılması veyahut uzun süreci için bizzat tutanaklar tutulup o dijital cihazlar bizzat incelenmesi için ilgili bilişim suçları birimine gelir. Ama Ceza Muhakemesi Kanunu 134. maddesine istinaden sulh ceza hakiminden karar almak gerekiyor arkadaşlar. Sulh ceza hakimliği ceza muhakemesine istinaden bunların, bu kütüklerin araştırılması için, bu veri tabanlarının araştırılması için karar vermesi gerekiyor. Bu karara istinaden Ceza Muhakemesi Kanunu durumlarına istinaden bu süreçler araştırılıyor. Bunu da söyledik. Bir de ne var arkadaşlar? Ceza Muhakemesi Kanunu 139. madde gizli soruşturmacı. Bunlar örgütsel kapsamda işlendiği için arkadaşlar gizli soruşturmacı olarak ilgili oluyor. Bu örgütün içerisine sızarak kışkırtıcı ajan olarak değil, bu suç fiillerine dair arkadaşlar net gözlemlerine istinaden belirli suç fiillerini ortaya çıkarmak için ve araştırılma durumları için Ceza Muhakemesi Kanunu 139. maddesine istinaden gizli soruşturmacı olarak örgütlere sızma durumları meydana geliyor arkadaşlar. Ve Ceza Muhakemesi Kanunu 140. madde arkadaşlar. Ceza Muhakemesi Kanunu 140. madde de şudur. Bu kişiler topluma açık halde, evlerin içleri değil ha, onu söylemek istiyorum ben size. Topluma açık yerlerde kafe olur, buna benzer belirli buluşma yerleri olabilir, o belirli bir ortam olabilir. Orada teknik takip arkadaşlar. Bunlar aralarında nasıl bir iletişim olmuş, ister istemez müthiş paralar döndüğü için bankaya gidip gelme durumları olabiliyor. Paraları kripto hesaplara gönderme durumları olabiliyor. Banka önünde bir görüşme durumları ortaya giriyor. Bunların hepsinin soruşturma evrelerinde baskın yapmadan önce bu hukuka uygun delilleri meydana getirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki bu teknik takip durumlarına istinaden de sulh ceza hakiminden mutlaka karar almak önemli. Bunlar araştırılması ve önleyici durumlar bu şekilde meydana geliyor arkadaşlar. Bu gerekli deliller meydana getirildikten sonra, gerekli şüphe durumları meydana getirildikten sonra gerekli gözaltı işlemleri gecikmesine sakınca olan hallere istinaden Sayın Savcılığın emriyle, ama planlı süreçler olduğu için arkadaşlar sulh ceza hakimliğinden net bir şekilde karar alınarak, arama el koyma kararı alınarak bizzat gerekli operasyonlar meydana gelebiliyor arkadaşlar. Süreçler bu şekilde cereyan ediyor. Yasa dışı bahis suçlarında önleyici tedbirler bu şekilde arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek videolarda görüşmek üzere ve gelecek videolarda görüşene dek sevgiler.